Selamlar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History'de Liderler Kapışıyor serisine başlayacağız dostlarım. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlarım. Şimdi bugün tam olarak ne yapacağız dostlar? Bugün sizler birlikte yaklaşık on beş bölümlük bir seriye başlayacağız. Önce Ekrem İmamoğlu ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu başlangıçta kapıştıracağım. Çünkü, e, siz daha zaten lider yazmadığınız için ben önceden iki tane lider seçtim arkadaşlar. Tabi burada siz çok fazlası önem arz ediyorsunuz. Çünkü ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Challenge başlamadan ben montajda sizlere bir süre vereceğim ve o süre zarfında yorumlara kim kazanır onu yazacaksınız dostlar. Mesela Ekrem İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu versus atıyor haritada. Kim kazanır o sırada yorumlara yazmanız gerekiyor. Aynı şekilde bundan sonraki bölümleri de siz belirleyeceksiniz. Mesela yorumlara Erdoğan versus Mansur Yavaş kapışsaydı ne olurdu yazabilirsiniz. Yani o tür liderler üretebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz gerçekten çok güzel olacak. Eğer Discord'umuza katılmak isterseniz de video içinde zaten Discord'a katıl şeyi çıkmıştır. Direkt olarak linkinden Discord'umuza gelebilirsiniz dostlarım. Şimdi ben ilk bölüm olacağı için haritayı ve liderleri kendim tasarlayacağım. Sizlere bu süre zarfını göstermek istiyorum. İsterseniz yavaştan başlayalım dostlar. Önce buradan editöre tıklıyorum. Editöre tıkladıktan sonra buradan bir senaryo bölümünden oynayacağımız senaryoyu seçmemiz gerekiyor. Lakin modern dünyada oynayamayacağımız için arkadaşlar yeni bir senaryo yarattan sadece Türkiye haritasını ayarlamamız gerekiyor. Şimdi burada görüyorsunuz ki Afrika, Asya, Avrupa, Güney Amerika, Kuzey Amerika ve Okyanusya var. Burada oyun diyor ki bize oynayacağım bölgeleri seç diyor. Ben şöyle bir şey yapacağım. Bakın böyle seçtiğinizde direkt olarak her yeri, yani her yer kapalı geliyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Buradan anlayabilirsiniz zaten. Ki ben de zaten bunu böyle istiyorum. Çünkü şu an sadece Türkiye'yi düzenlemek istiyorum arkadaşlar. Onun için buraya geleceğim. Fırçayı açıyorum ve çorak arazi olmayacak şekilde düzenliyorum. Bakın. Türkiye haritasına özen göstereceğim. Hatta adaları da verelim Türkiye'sinin. Çünkü Türkiye adalarının da olması lazım. Şöyle alalım abi. Rodos'u verdim. Aynı şekilde şu küçük adaları da veriyorum. Ne olur ne olmaz. Ya da vermeyelim onları ya. Şöyle geri al. Tamam, bu adalar kalsın. Rodos'u da almayalım abi. Şimdi Türkiye haritasını şöyle düzenliyorum. Tabi siz yorumlar yazabilirsiniz arkadaşlar. Kıbrıs, adalar falan dahil edilsin mi bir sonraki bölüm? Yorumlar yazarsanız ben de ona göre eklemeye çalışırım. Türkiye'nin şehirlerine dikkat ederek hepsini teker teker ayarlıyorum. Evet, gördüğünüz üzere bitti arkadaşlar. Türkiye haritası tamamlanmış durumda. Sonrasında buradan sonrakine basarak her şeyimizi ayarlayalım isterseniz. Medeniyet eklememiz gerekecek ama önce ben bir senaryo düzenleyeyim. Zaten kapıştıracağımız türler arkadaşlar bir buff'lı versiyon, bir de debuff'lı versiyon. Yani oyun içinde farklı bir şey olmayacak. Standart versiyonda kapışacaklar. Ben buraya medeniyet ekli yapacağım. Ee, öylesine bir medeniyet eklemek istiyorum çünkü haritanın oynanılabilir olması gerekiyor. Sonrasında bir medeniyet daha ekliyorum. Abbasiler. Bunlar bu şekilde kalsın. Şimdi oynamasını istediğimiz devletleri eklememiz gerekiyor arkadaşlar oyuna. Senaryo ismi Liderler Kapışıyor. Tamam mı? Böyle bir isim koyalım. Montaj bu arada çok zevkli olacak. Kapışıyor.
Ee, yılımız tabii ki de arkadaşlar şöyle iki bin elli bin dokuz yüz değil, şöyle iki bin yirmi iki olsun. Evet, iki bin yirmi iki olsun bu şekilde. Ka- kaydete bastıktan sonra başka da zaten bir şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Yaratıcıyı seçelim hemen. Sezer Akkaya. Buraya ismimi giriyorum. Tamam, kaydet yapalım. Şimdi iki tane medeniyet oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Tabii siz isterseniz bunu üç versus de yapabiliriz yani. üç tane lider birbirleri kapışabilir. Şimdi ben medeniyet oluşturacağım. Yeni bir medeniyet oluştura basıyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun devletini ekleyelim. Kemal Kılıçdaroğlu yazıyorum buraya. Hatta bunların isimleri de türetilebilir. Yani gerçekten. Yani Kemal Kılıçdaroğlu olsa hangi devleti kurabilir? O şekilde düşünebiliriz. E, bayrak böyle birbirlerini temsil edecek. Birisi beyaz olsun. Kemal Kılıçdaroğlu beyaz olacak. Ekrem İmamoğlu da şöyle hemen Ekrem İmamoğlu. Bu da kırmızı olacak arkadaşlar. Ha, bayrağı e, aslında e, şöyle bir değiştirsek daha mantıklı. Çünkü bayrak kötü. Şöyle bakıyorum ne tür bir bayrak var. Evet, bu işimizi görür. Zaten birinci bölüm olduğu için her şey kendim sadece temasını oluşturuyorum arkadaşlar. Siz sonrasında ikinci bölümde eklemem istediğiniz şeyleri şu an bu videonun altına yazarsanız ben ona göre ayar çekeceğim zaten. Şimdi Ekrem İmamoğlu ve Kemal Kılıçdaroğlu kapışacak ama liderleri nerede bunun diye sorabilirsiniz. Hemen lider oluşturalım. Yeni bir lider ekle yapıyorum. Ve ismini önce Kemal Kılıçdaroğlu diye bir lider ekliyorum. Zaten resimlerini ben oyun içine aktarmıştım. Kemal Kılıçdaroğlu. Ee, resim ismi K K nokta P N G. Bak burası da çok önemli. Mesela bir sonraki bölümde Erdoğan'ın özelliklerini yazabilirsiniz. Ben de ona göre nüfus artışı falan veririm. Şu an bunlar sıfırda kalacak. Arkadaşlar bunu bu şekilde bırakıyorum. Kemal Kılıçdaroğlu adında devletimizi hemen ekliyorum buraya. Tamamdır. Sonrasında yeni bir lider daha ekleyip buraya da Ekrem İmamoğlu yazıyorum. İmamoğlu, evet. E nokta M nokta P N G. Güzel. Bunu da bu şekilde yaptım. Doğuş yıllarını aslında şöyle hemen bin dokuz yüz kırk bir şöyle iki bin on yaparsak çok güzel olur. Buna da hemen devletini verelim. Ekrem İmamoğlu adında devlet veriyorum. Kılıçdaroğlu'nun ismini de bu arada ayarlamamız lazım. Kemal Kılıçdaroğlu. Bu arada eğer isterseniz eski usul devlet liderleri de getirebiliriz. Mesela Mustafa Kemal Atatürk'ü hiç eklemeyiz ama İsmet İnönü versus Adnan Menderes gibi düşünebilirsiniz. Eğlence amaçlı. Her şey eğlence amaçlı düzenlenmiştir. Bilginiz olsun. Şimdi geri tuşuna basalım ve yeni senaryo yarattan Liderler Kapışıyor adındaki senaryomuzu düzenleyelim isterseniz. Ben şöyle T R haritasına gidiyorum ve eklemiş olduğum şu eski devletlerin hepsini kaldırıyorum dostlar. Acır'ı da kaldır. Şimdi bunları doğu ve batı yakası olarak ayıracağım arkadaşlar. Ekrem İmamoğlu e, İstanbul tarafında olduğu için buna öz, e, özen gösterebiliriz.
Ekrem İmamoğlu. Çok eşit şekilde dağıtmam lazım. Sonra sen taraf tutuyorsun falan olmasın abi. Ben hiç şekilde taraf tutmuyorum. Burada ben arkadaşlar Kerem ne lan? Ekrem, ay Kemal Kemal. Tamam, Kemal Kılıçdaroğlu. İkisinin sistemi de belli. Cumhuriyet. Demokrasi var mı? Bu da cumhuriyet olsun. Aslında ikisi de demokrasi yandaşı. Evet evet. Demokrasi yandaşlarını seçiyorum abi. Sonrasında ise haritalarını eşit şekilde dağıtacağım. Çünkü arkadaşlar bakın bu İstanbul tarafı bu arada çok fazlasıyla buff'lı. Zaten biraz sonra sizler de bunu fark edeceksiniz. Ee, şöyle buraya önce boyayalım. Bu da tamam. Burayı eşit şekilde, sadece eşit şekilde. Tabii fa-, fazla toprak alabilirim arkadaşlar, normal. Hatta şuraları, hayır hayır, oraları alma. Hmm, başka da bence çok güzel eşit oldular arkadaşlar. Şimdi e, bir test edeceğiz bu arada. Sonraki yapıyorum. Liderler kapışıyor ismi biraz kötü görünüyor. Kapışıyor. Kapışıyor. Tamam mı? Bunlar böyle standart kalacak. Teknoloji seviyelerini ayarlıyorum. Başkentlerini seçmeyi unuttuk. Hatta İstanbul'unki elli beş, Kemal Kılıçdaroğlu'nunki de elli beş olsun. Şöyle. Başkent ayarlama yapmamız lazım. İstanbul'u başkent ayarlayacağım. Kemal Kılıçdaroğlu'nun doğum yerini tam olarak neresi bilmediğim için. Ee, Sivas, Tokat, Erzurum. Hmm. Aslında Elazığ tam onun gibi arkadaşlar. Elazığ tam ortada duruyor ve güzel duruyor. Bunlar bu şekilde buradan kapışsınlar. Sonraki. Ekleyebileceğim herhangi bir şey var mı? Nüfus yurtlar falan eklenebilir. Tamam diyorum. Kaydet dedikten sonra artık kapışmalarını başlatabiliriz bence. Bakın liderler gelmiş durumdalar. Mis gibi de duruyorlar açıkçası. Ben izleyici modda oyunumuzu başlatacağım. Zorluk efsanevi, savaş sesi klasik, E A saldırganlık yüzde elli olsun. Oyun hızı yüzde yüz olsun. İzleyici modu. Hatta E A saldırganlığı şöyle yüzde iki yüz yapalım. iki yüz on beş. Ve oyunumuzu başlatalım arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak göreceğiz. İzleyici modu zaten açtım ben. Görüyorsunuz zaten devlet direkt olarak değişiyor. Önce evet, bu arada şu an süreyi başlatıyorum. Sizce kim kazanır arkadaşlar? Ekrem İmamoğlu mu? Kemal Kılıçdaroğlu mu? Yorumlar hepinizi bekliyorum dostlarım. Kazananı dediğim gibi Discord'dan özel oyunlar ve nitro vererek ödüllendirmeye çalışacağım ama sadece bir kişiye. Belki sonra C J'yi arttırıp birkaç kişiye daha verebiliriz. Oyunumuzu biraz hızlandırıyorum.
E, sınır asker dizmeye başladılar fark ettiğiniz üzere arkadaşlar. İki tarafta güçlenmeye başladı. Ve ben en son sıfır nokta elli beş teknoloji vermiştim. Kendileri hala eşit şekilde teknolojilerine sabitler. Lakin dediğim gibi arkadaşlar bakın İstanbul yakasında biraz daha teknoloji şeyinin azaltılması gerekiyor. Çünkü İstanbul gibi önemli bir yer Ekrem İmamoğlu'nun elinde ve Kılıçdaroğlu'nda fazla bir şey yok. Festivaller düzenleniyor. Savaşa girdiler. Şu an itibariyle gördüğünüz üzere girdiler dostlar. Ekrem İmamoğlu bastırıyor normal olarak. Lakin bunları biraz sonra eşitleyeceğiz. Lakin Kemal Kılıçdaroğlu da az değil arkadaşlar. Kazanmaya çalışıyor görüyorsunuz ki. Bir kazanıyor da bayağı üstünlük koydu. Ama burada beş binlik asker var. Bu askeri ve yedi binlik falan da hepsi geliyor. yüz seksen bin, iki yüz otuz altı bin. Evet, iki yüz yetmiş beş binden iki yüz otuz altı bine kadar düşmüş Kem-, Ekrem İmamoğlu. iki yüz altmış altı bine çıktı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanması biraz zor. Teknolojiye yatırım yapsa belki kazanabilirdi arkadaşlar. Evet, başlangıç temamızda görüyorsunuz ki dostlar. Şimdi teknolojileri... Aa, kaybetmemiş lan. Dur bakalım, izleyelim. Yani kaybetti. Sonra geri kurtuldu. Şimdi bunların güçlerini eşitliyorum. Ve bundan sonra da bu şekilde kalacak arkadaşlar. Editör. Liderler kapışıyor. Teknoloji seviyeleri. Aşağıdan bu arada videomuzu beğenmeyi unutmayınız dostlarım. Ekrem İmamoğlu'nun gücünü kırk sekize kadar çekiyorum. Güç dengelemesi yapıyoruz. Birinci bölüm bu şekilde. Güç dengelemesi yapılacak ve bundan sonra hep böyle kapışacaklar. iki yüz kırk sekiz bin, yüz yetmiş bin. Hmm. Gel abi. Teknoloji seviyeleri. Bunu biraz arttıralım. altmış beş yapıyorum. iki yüz on bine iki yüz kırk beş bin. Tamam, az kaldı abi. Hatta yukarı çıkartmak yerine aşağı çekmek daha mantıklı. Çünkü sayısı arttıkça, e, zararları ve atakları değişiyor arkadaşlar. Şimdi bunu yine elli beşte sınırlayacağım. Bunu otuz beşe çekeceğim. Yok ya oğlum, otuz beşe çekersek de çok kötü olur. altmış sekiz yapıyorum. altmış sekiz. Gel bakalım. Oyunlar. Yeni oyun. Evet, güçler dengelendi. on bin sayısından da bir şey olmaz bence. Ben yine bir izleyici modda başlatıyorum ve bu sefer gerçekten kapışacaklar arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Yorumlara yazın bakalım tahminlerinizi.
Evet, bir tarafta Kemal Kılıçdaroğlu, bir tarafta Ekrem İmamoğlu. Kazanan sizce kim olacak? Kazanan bundan sonraki liderlerde kapışabilir bu arada. Böyle puan tablosu falan kurabiliriz arkadaşlar. Evet, Ekrem İmamoğlu bakalım teknoloji yatırım yaptı mı hiç? sıfır nokta kırk beşe altmış, altmış sekiz tamam. Sınır askerler dizildi. Herkes hazır ve kapıştılar, başladılar arkadaşlar. Şu an eşit gidiyorlar. Ama yine Ekrem İmamoğlu üstün gelecek gibi. Aa, Kemal Kılıçdaroğlu bu sefer üstün geliyor. Dur. Teknoloji buff'ından dolayı olabilir arkadaşlar. Ama kolay kolay iki taraf da kaybedecek gibi durmuyor. Kemal Kılıçdaroğlu sürekli asker getirmeye çalışsa da. Evet. Bundan sonrası artık yani evet, barışlarını yaptılar. Bir e, ilk başta şeyi kazandı. Ekrem İmamoğlu kazandı. Sonra da Kemal Kılıçdaroğlu kazandı. Şu an bir birler. Ee, şimdi arkadaşlar ikisinin gücünü de tamamen eşit silahlar kullanacak düzeye getireceğim. Nasıl hemen? Bu yani az önce yaptığımız bu arada normalde. Hatta var ya. Fulleyelim lan bunları. Birebir. Herkesin gücü aynı abi. İstanbul'u biraz eee, şey yapabiliriz. Debufflayabilir miyim İstanbul'u? Birinci bölümün ayarlanması biraz kötü gerçekten. Nüfus artışı. Eksi beş. Hastalıklardan ölüm oranı da bekliyorum. Oyunlar. Yeni oyun. Evet, bu sefer bu, bu eşit oldular bu arada. Bence iyi oldu. Evet, üçüncü tur. Bir tarafta Ekrem İmamoğlu, bir tarafta Kemal Kılıçdaroğlu. Kazanan bir sonraki tura hak kazanacak. Sınırlara dizildiler ve başlayacaklar biraz sonra. Askerlere şöyle baktığımda iki tarafın da on bir binlik gücü olduğunu görüyorum ve bir tarafın sadece on beş bin askeri var. Arka taraftan da ordu getiriyor. Burada da başkentte İstanbul'u savunan on beş binlik orduyu da unutmamak gerek bu arada. Evet, savaşımızdan itibariyle başladı. Kazanan kim olacak gerçekten çok merak ediyoruz. Ama şu an, e, durumları eşit durumda ama Ekrem İmamoğlu biraz sanki atak yapıp bir yandan da kaybedecek gibi duruyor. Ama Kemal Kılıçdaroğlu sürekli olarak atakta. E, geri de gitmiyor ama Ekrem İmamoğlu yavaş da olsa ittirmeye başladı. Sonra geri çekildi. Güçler dengelenince gayet güzel oldu bu arada. Şu an be- berabere kaldılar arkadaşlar. Ama bir taraf galip gelecek. Bunu biliyoruz. Bunu kesinlikle biliyoruz ve şu an onu bekliyoruz dostlar. Kazanan kimse bir sonraki tura çıkacak inşallah.
Yorumlara tahminlerinizi dakikasıyla yazın bu arada arkadaşlar. Aşağıdan da videomuzu beğenmeyi mutlaka unutmayın dostlarım. Ve bu arada artık hastalıklar ve nüfus oranları da azalmaya başladı ve insanlar yavaş yavaş da olsa ölüyorlar arkadaşlar ve bu debuff gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu'na hiç yaramadı diyecektim ki yine pes etmiyor ve sonuna kadar kapışmaya devam ediyor. Lakin bitti işi. Elazığ düştü. Evet, şu an direnmeye çalışıyor ama bitti. Evet. Başkente yeniden isyanlar çıktı. Başkent İstanbul'da yeniden döndüler. Şu an son bir V S daha bekliyorum ben. Aslında bir M S daha yapabilirler bence. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu limanlar ördü. Trabzon'dan büyük ihtimal çıkarma atacak. Yine bir V S'ye başladılar. Ama artık bundan sonra kazanması bence imkansız arkadaşlar. Çünkü sizler de görebileceğiniz üzere Kem-, Ekrem İmamoğlu'nun artık çok büyük bir gücü var ve Türkiye'yi biraz sonra tamamen ele geçirecek bence diye düşünüyorum. Hayırlısı bakalım. Bekliyoruz şu an. İsyanlar çıkıyor bir yandan. Evet, son bir toprağını daha aldı ama, e, şu an fark ettiğiniz üzere Kemal Kılıçdaroğlu sürekli olarak geri gidiyor arkadaşlar. Yani topraklar yavaş yavaş küçülüyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Aklıma daha neler neler geldi biliyor musun? Osmanlı sultanlarını bile kapıştırabilirim. Şu an çok güzel bir seri imza attık arkadaşlar bence. Age of History'deki olması gereken en güzel serilerden birisi. Evet, şu an artık savaşmaya bıraktılar. Ee, Ekrem İmamoğlu başkent İstanbul'a döndü yirmi beş bin ordusuyla. Ee, lakin yine ordu bastı. Kemal Kılıçdaroğlu yine Cumhurbaşkanlığı adaylığını ilan etti diyecektim ki e, Ekrem İmamoğlu gelip tüm ordularını alıp götürdü arkadaşlar ve yirmi beş bini yirmi yedi bin yaptı. Sanırsam Papıt aldı. Sanırsam bir V S'ye daha hazırlanacaklar. Evet, yine bir V S'ye hazırlandılar arkadaşlar. Ve şu an Kemal Kılıçdaroğlu an itibariyle yok oldu. Evet, serimiz bence güzel. Birinci bölümü bu şekildeydi arkadaşlar. İkinci bölüm hiçbir şekilde haritasını ayarlamadan uğraşmayacağız. Sadece buff'ları bak. Artık ikinci bölümden itibaren yapacağım şey şu. Teknolojilerini istediğiniz düzeyde ayarlayacağım. Mesela teknoloji ayarlaması yapacağız ve sadece şunları arttıracağız ve bunları kısacağız ve arttıracağız. Önce bu şekilde kapışacaklar. Sonrasında bir de yükseltilmiş versiyonda kapışacaklar ve bu sayede kimin kazanıp kimin kazanamayacağını anlamış olacağız dostlar. Ee, bundan sonraki bölüm kimi kapıştıralım lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay. Hepinizi seviyorum.